Merhabalar, kendi kafama göre istediğimi konuştuğum internetteki bu köşeme hoş geldiniz. Bugün imposter sendromundan bahsedeceğim. Benim için biraz acı verici bir konu. <laughs> Yani acı verici değil de hayatımda yaşadığım ve deneyimlediğim bir şey olduğunu düşünüyorum. Fazlasıyla subjektif bir video olacak. Bu videodakilerin hiçbiri bilimsel bir şey değildir, bilimsel bir tavsiye vesaire değildir. Ben burada sadece kendi hikayemi anlatmak için buradayım. Öncelikle imposter sendromu nedir? Bunu anlatayım. Bulunduğunuz konuma şans eseri geldiğinize inanma ve bir gün bir şeylerin ortaya çıkacağını ve sizin aslında bulunduğunuz konuma ünvandan bahsediyorum, layık olmadığınızı birilerinin ortaya çıkaracağını düşünme hissi. Şu an bir yerde liderlik yapıyorum mesela. Ve bu yaptığım liderliğin aslında gerçekten hak edilmiş bir şey olmadığını, şans eseri veya tesadüf sonucu bana verildiğini düşünme eğilimi ve bunun hayatınızı böyle kötü etkilemesi aslında bu sendrom. İnternete baktığınızda bununla ilgili çok fazla şey yazıyor.
O vicdanın olmasın. Hani aslında gerçekten hak etmediğin bir yerde olmayasın.
Hayır, hak ettiğim yerdeyim. Geldiğim yere başarılarımla geldim. Bana kimse yardım etmedi. Ama yine de içten içe garip bir suçluluk ve sanki şans eseri bulunduğum yerdeymişim hissi var. Bana ilginç gelen kısımlarından biri kadınlarda daha çok görülüyor bu yapılan araştırmalara göre. Yine internetten bakabilirsiniz. Birkaç kaynak ekleyeceğim aşağı. Daha bilimsel ele alınışını incelemek isterseniz. Bunun sebebini merak ediyorum. Yani acaba cinsiyet eşitsizliği mi toplumdaki bunun sebebi veya kendimize daha mükemmel olma hedefleri mi koyuyoruz bilmiyorum. Toplumsal yapıyla alakalı olduğuna inanıyorum. Ben böyle neden hissediyorum? Biraz kendimden çok az bahsedeceğim. Bir örnek vereyim. Ben şu anda yaz stajım sonunda Akbank'ta part-time çalışmaya başladım. Eylül ayından beri yarı zamanlı olarak orada çalışıyorum. Bu buraya giriş hikayem herkese açık bir şekilde bir videoda var zaten. Onu da koyacağım şimdi önerilere de aşağıya da eklerim. İzleyebilirsiniz. Orada da anlatıyorum bunu herkese açık açık. Ben bu staja herkesin yaptığı testlere girmeden girdim. Ama nasıl girdim? Tanıdığım biriyle veya birinden rica ile tanıştığım networkle, torpille bilmem ne değil. Ben girdiğim bir eğitim hakkında YouTube videosu çektim. Yetkin Gençler eğitimi. Ben YetGen'e sevgilerimi yolluyorum. Ve o kadar hayatımı değiştirdi ki o eğitim hakkında yaptığım video Akbank İnsan Kaynakları personelinin önüne düşüyor ve bu kızla bir tanışalım, bu kız neymiş, hani bir konu hakkında kendini güzel ifade ediyor. Bir tanışalım demeleri üzerine tanışıyoruz ve sonrasında bana staj olanağı sunuyorlar. Olay bu. Şimdi şans eseri mi? Evet. LinkedIn algoritması, LinkedIn'de paylaşmıştım videoyu. Beni Akbank'ta çalışan birinin önüne çıkarmış. Bu bir şans mı? Evet, aslında hiç kimsenin önüne gelmeye de bilirdi veya o gün o insanın başı ağrıyor olabilirdi ve LinkedIn'i kaydıra kaydıra bakıp kapatabilirdi. O, o an orada olmasının sebebi şans. Ama aslında bu videoya ben emeğimi verdim. Ben o eğitimi başarıyla şimdi tamamladım. O zaman tamamlamamıştım ama o eğitime bir emek verdim. Sonrasında bu eğitim hakkında bir video çekmeye karar verdim.
Yazılar yazıyordu genelde arkadaşlarım. Ben de yazı YetGen hakkında yazdığımı hatırlamıyorum. Yani blog yazısı yazıyorduk. Bir de ekstra olarak bir şey yapmaya karar verdim. Bu videoyu çektim ve bu insanların önüne düştü. Kader, şans da olabilir ama bu aslında benim bunu hak etmediğim anlamına gelmiyor. Sonuçta ben ekstra bir şey yaptım. Başkalarının yapmadığı bir şey yaparak oraya yerleştim. Ve sonrasında yaptığım yaz stajı sonucunda da kimse beni almak zorunda değildi oraya part-time çalışan olarak. Ama aldılar. Demek ki hani bir şey iyi gitmiş. Hani bu illa iyi, çok iyi çalıştım, çok başarılıyım değil ama belki insan ilişkilerim iyidir. Belki farklı bir konuda işlerine yarıyorumdur. Anlatabiliyor muyum? Demek ki iyi bir şey yapmışım ne oldu fark etmeden. Ama bazen bu işte bu his beni içten içe böyle şey yapıyor. Hani bir video çektim ve işte birçok insanın test çözerek, gerçekten uğraşarak girdiği bir staja girdin. Birinin hakkını yedin mi acaba gibi hisler. İnsanın en büyük düşmanı kendisi diyorum ben. Bazen hani rahat bırakmıyor. Kendi kafam beni rahat bırakmıyor. Başkasının hakkına girmedim öncelikle. Biz staj yaparken iki stajyerdik. Benim dönemimde alınacak başka biri yoktu. Çünkü öyle bir dönem yoktu zaten. Hani kimsenin yerini almadım ama ya bu çok küçük bir örneği. Böyle her gün bu arada sabah akşam yatıp ah beni nasıl işe aldılar, ben hak etmiyorum falan böyle bir şey yok tabii ki. Ama anlatabilmek için söylüyorum. Mesela bu bariz bir örneği ve bunda biraz şans faktörü de var. Bunu içine kattığınız zaman düşünceleriniz bazen sizi gerçekten hiç rahat bırakmıyor olabilir. Bazı yerler de var ki tamamen başarıyla geldiğiniz yere dahi kendinizi ait hissetmiyor olabilirsiniz. Şimdi bilgisayardan mesela örneklerine bakıyorum full başarının. Oscar ödüllü oyuncu Kate Winslet, bazen yataktan kalkıyorum ve çekime gitmeden önce bunu yapamayacağım, bir sahtekar olduğumu düşünüyorum diyormuş kendine. Hani bunun içinde şans olsa ne kadar olabilir? Kadın Oscar ödüllü. Hani <laughs> daha ne yapması gerekiyor kendine, kendine kendini kanıtlaması için? Bazen böyle kendi içimizde, dedim ya biraz önce, en büyük düşmanımız bazen biz oluyoruz. Bazen kafamız, bazı düşünceler bizi hiç rahat bırakmıyor. Bir de biraz önce bahsettiğim gibi kadınlarda daha çok görülüyormuş bu. Ama arkadaşlarımda, erkek arkadaşlarımda da bunu gördüm ben. Sebepleri arasında aslında en çok gördüğüm şey aile. Aile ve yetiştirilme biçimi. Genelde aslında bilmiyorum, benimkilerde öyle bir şey de yoktu. Benim, benim böyle çok mükemmelliyetçi, çok iyi şeyler yapacaksın, harika olacaksın diye yetiştirilmedim. Hani normal, ortalama bir çocuk <laughs> olarak yetiştirildim. Ha, biraz beklentileri yüksekti aslında. Şimdi düşününce biraz aklıma gelmeye başlıyor. Ailede ikinci çocuğum. Böyle biraz daha şımartılarak büyüdüm. O yüzden biraz beklenti yüksek aslında benden. Belki sebebi bende de budur. Bilmiyorum. Bu böyle net psikolojik bir analiz yapılmadan sebebi şudur ya da şudur demesi zor bir şey. Genelde yaşı büyük bireylerde görülüyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü hani bunun farkına varmak muhtemelen hep varsa bile ya da oluşması büyük yaşları buluyor bence. Ee, şöyle şeyler okudum. Mesela Aileden küçüklüğünden beri hep övgü ve takdir aldıktan sonra iş hayatına geçince normal olarak yapman gereken şeyi yaptığında kimse sana ekstra bir şey göstermiyor. Ekstra bir takdir, teşekkür almıyorsun. Belki alman gerekiyor aslında. Hani güzel olurdu alabilmek ama genelde alınmıyor açıkçası. İş hayatına geçtiğinizde de bunun bir karşılığını alamadığınızda yapmanız gereken şey için böyle şey olmanız çok normal. Olmadı mı acaba, yapamadım mı ya da kötü mü yaptım acaba? Ama zaten kötü yapsanız tepenize binerler yani. Olay kötü yapmanız değil. Olay kötü yaptığınızda bunun yüzünüze vurulması ama iyi yaptığınızda bunun için bir karşılık almamanız. Ve dediğim gibi küçüklükten beri karşılık almaya alışmış biri için bir anda hiç iyi bir karşılık almadığı bir alana fırlatılmak, onun ortasında kendini bulmak biraz kötü bir durum yani. İnsana kendini sorgulatacak bir şey. Bunun üstesinden nasıl gelinir, ne yapılır bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Net bir çözümü varsa bunu bir terapistten, bir psikologdan ya da psikiyatrdan cevabını almalısınız. Ama biraz daha iyileştirmek için ben neler yapıyorum? Kendi gördüğüm, okuduğum ve danıştığım insanlardan sonra. Başka bir videomda biraz mükemmelliyetçiye yakın bir yapım olduğundan bahsetmiştim. Yani tam mükemmelliyetçilik olmasa bile yapamayacağıma inanıyorsam, beni geliştirecek olsa bile ona hiç asla dokunmadığım bir yapım var. Ve bu hani mükemmelliyetçilik olmayabilir, bunu ben böyle adlandırıyorum ama hani mükemmel olmayacaksa hiç olmasın deyip kendimi geri çektiğim şeyler oluyor. Öncelikle bundan kurtulmaya çalışıyorum. Bu benim iki bin yirmi bir için en büyük dileğim falan herhalde zaten. Bundan farklı bir videoda bahsetmiştim. Onun da linkini şimdi bir yerlere koyacağım. Aşağıda da bulabilirsiniz. İlk olarak bununla başlayabilirsiniz. Ben öyle başladım. Bir şey mükemmel olmak zorunda değil. Yani bunu günde bin kere falan şey yapıyorum. Kendime hatırlatıyorum. Artık şey yapacağım böyle küçükken hani despot hocalar, daha doğrusu hep filmlerde gördüm, hiç gerçekte görmedim ama hani tahtaya kalk yüz kere işte ben bir salağım yaz falan, <laughs> hani o tarz şeyler görürsünüz ya, gerçekten böyle deftere bin kere falan şey yazacağım. Mükemmelliyetçi olmayacağım, mükemmelliyetçi olmayacağım ya da bir şeyler mükemmel olmak zorunda değil diye artık böyle kafam bunu alana kadar yapmak istiyorum. <laughs> Yani ki net bir çözümü olan varsa lütfen söylesin ama benim gibi danıştığım kişilerden de bunun çözümü kendi içinizde yatıyor. Kendinize bunu kabullendirmeniz lazım öncelikle. Ondan sonra yaptığınız ve kesinlikle başarılı olduğunuz şeyleri düşünüp kendinize hatırlatmak bana iyi gelen şeylerden biri, bunu yapabilirsiniz. Kendi başarılarımdan kendimi durduk yere bahsediyorum. <laughs> Durduk yere kendimi övüyorum. Övmek değil tabii, dalga geçiyorum da hani bak bunu ben yapmıştım. Hani burada kimsenin emeği yok benden başka. Yardımcı olmak ayrı bir şey tabii ama bunun için ben uğraştım ve ben yaptım diye kendinize söyleyebildiğiniz başarıları hatırlatmak güzel bir yol olabilir. Ve bunu yaptığınız zaman bunun farkında olup bir saniye şu an kendime hani imposter gibi davranıyorum diyebilirsiniz. Hani şu an kendime haksızlık ediyorum. Bu benim başarım ve Ben yaptım yani bunu diyebilmek için o anda aslında e, ne yaptığınızı fark etmeniz gerekiyor. Ben hani düşüncelerimi çok analiz etmeye başladım. Zaten evdeyiz. Başka bir işim yok. O yüzden hani kendimi kişisel gelişimime verdim diyebilirim. Hani kişisel gelişim böyle garip kitaplar, işte secret, tılsımlı kitaplar bilmem ne gelmesin. Yani hani kişisel olarak iyi hissedebilmeden bahsediyorum şu an. Çekim yasası falan <laughs> değil. Ee, tamamen kendi düşünce biçimimi, bakış açımı iyileştirebileceğim bir dönemdeyim şu anda. Evdeyim. Çoğunlukla işim yok. Ee, onunla ilgili işte farkında olmak için uğraşıyorum. Ayrıca burada da hani bu kanalda da bunlardan bahsetmeye başladım. Çünkü baktığınızda ilk videolarım genel olarak hep böyle çok iyi, işte şunu öğreniyorum, bunu yaptım, işte stajlarım, şunlar bunlar, ama hayat böyle değil ve bunu yaymak istiyorum ben. Hani burada sekiz yüz abonem var, çok teşekkür ederim. Benim için çok tatlı ve böyle konuşabileceğim, işte iki yüz üç yüz kişi izliyor videolarımı. Süper bence. <laughs> iki yüz üç yüz kişi, kişinin sesimi duyması inanılmaz bir şey benim için şu aşamada. Ve yayabiliyorken hani olumlu hisler gibi olumsuz hislerin de normal olduğunu ve yaşanması gerektiğine inandığımı yaymak istiyorum. O yüzden en başa dönecek olursak farkında olmak çok önemli. Kendinize başarılarınızı hatırlatmak önemli. Başarılarınızı üstlenmek önemli. Veya kendinizi kötü hissediyorsanız mesela bir konudaki uzmanlığınızla ilgili onunla uğraşabilirsiniz. Hani ne bileyim, şimdi ben aklıma yazılım geliyor mesela. Hani o konuda bir proje yapıp kendi kendinize kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Bu farklı konularda da yapılabilir tamamen. Bir de bu hislerin bir travmaya bağlı olarak yetiştirme biçiminize ya da ailenizle alakalı olduğuna inanıyorsanız bir profesyonelden yardım almak muhtemelen çok işinize yarayacaktır. Bundan çekinmeyin. Maddi kısmı bilemiyorum. O tabii ki herkes için, herkesin özel durumu. Ama imkanınız varsa ve böyle bir durumdaysanız bence profesyonel yardım almak çok faydalı olabilir, yardımcı olabilir. Son olarak tekrarlıyorum. Bunlar tamamen benim deneyimlerim. Hiçbir bilimsel geçerliliği bulunmamaktadır söylediklerim. Mühendislik okuyorum, psikolojiyle alakam yok. Sadece kendi yaşadığım ve kendi deneyimlediğim şeyleri size paylaşmak istedim ki dedim ya, burada sürekli olumlu şeyler değil, olumsuz şeylerin de olduğundan bahsetmeyi seviyorum. Burası benim için öyle güzel bir, güvenli bir alan. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Üniversite hayatı, işte öğrenci yaşamım, katıldığım eğitimler, etkinlikler hakkında içerikler üretiyorum. İşte hayatın biraz daha olumsuz kısmından da bahsetmeye çalışıyorum bu aralar. Ama genel olarak olumlu yani. Kendimce yetkin olduğum alanlarda da bilgi verici videolar yapıyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa bu tarz videolar abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Buna benzer bir deneyiminiz varsa, böyle bir şey yaşıyorsanız ya da yaşadıysanız dinlemeyi çok isterim. Bana aşağıdaki adreslerden ulaşabilirsiniz. Umarım bu söylediklerimin hepsi size çok yabancı gelmiştir ve ne diyor bu be deyip şu an gidiyorsunuzdur. Umarım bunların hiçbirisi size hiç tanıdık gelmiyordur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.